Evet, muhteşem, çok güzel giden serimize devam ediyoruz. Evet, son İspanya'daydık ve Rhineland Focus'una gidiyoruz. Rhineland'den adı nedir o? Rhineland'de özgürleştireceğiz. Biraz asker basılması gerekiyor. Biraz asker basılması gerekiyor. Avusturya'yı demokrasi götüreceğiz. <clears throat> Wehrmacht Focus'una gidebilir miyiz? Yani iyi olur mu? Aslında Wehrmacht ya da Luftwaffe Focus'una gidebiliriz. Aynen. Luftwaffe Focus'una gidebiliriz. Başka olarak, ek olarak militer fabrika yok. Bunları alacağımız bir şey var mı diye hemen bir kontrol edelim. Alacağımız bir şey yokmuş. Yakında militerleşmeye de başlarız. İyi olacak ya, ekonomiyi kurtaracağız. Sonra da var endüstriyalist alırız ve bizim... Oğlum bu adam neden Sancar'a benziyor? Neyse. <clears throat> Öyle. Murcia'yı hala deniyoruz ama pek olacağını zannetmiyorum. Oy, Murcia düşmüş, ben fark etmedim. Murcia düşmüş, ben fark etmedim. Çok iyi. Ha, bu arada Murcia'nın yanındaki supply'ı da alırsak çok iyi olabilir. Ama şurayı İspanyol birlikler pinlerse alabilirdik de artık alacağı pek benzemiyoruz. Politik power'ımız çok var aslında. Biraz nereye harcayacağımızı bakabiliriz. Evet. Evet, bu olabilirdi aynen. Güzeldi bu. Bir de Grand Battle Plan. Bir dakika, ben yanlış mı aldım? Ha, Mobile Warfare, tamam. Bir de bu da Mobile Warfare aynen. Tahmin ettiğim gibi. Evet, fabrika açığımız var hemen. Military fabrikayı basmaya başlayalım. Franken'a basalım. Hanover. Evet, başka da basacak yer göremedim zaten. Bu modda anti-tankın işe yarayıp yaramadığını bilmesem de anti-tankı çıkaracağım. Onun yerine motorized medium artillery mi taksak? Aynen. Motorized military artillery takabiliriz. İyi olabilir. Üretimde biz medium artillery bak. Galiba mid artillery diye geçen medium artillery olabilir. Fakat basic light artillery diye ek olarak bir şey var mı?
Bak. Artileri diye geçiyor bu. Bu da mod. Aa dur, aşağıdan gerçi görebiliriz. Medium artileri. Şunları kaldırsak. Aynen. Medium artilleriler, normal artileri, light artileri diye geçiyor. Light artileri miydi? Aynen. Devam ettirelim oyunumuzu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Oğlum ne yapıyoruz biz? Yok. Yok yok. Kalsın. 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 Yerler bizi. Yerler. Bizim ordumuz daha güçlü değil. <clears throat> Anschluss'la gideceğiz aslında da asker eğitemiyoruz çünkü silah açığımız ve giyim kuşam açığımız var. Oldukça fazla. Aa, boşta şey varmış. Buraya biraz konvoy basabiliriz. Sınırsız tane bassın. Bunlardan birer tane, şundan bir tane, şundan da bir tane bassın. Sonra da full artı full denizaltı basacağız da. At neden gerekli? At neden gerekli? He. At önemliymiş ya. At o kadar önemli olduğunu bilmiyordum ben. At üreteceğiz. Tamam. Aslında bu güzel. Bu güzel. Sonra video Artillery Factories geliyor. Buna gidilebilir. Uçaklara aslında yukarıda buff vardı. Ona gidilebilir mi ona bakacağım. Yok ya, pek gidilebilir bir şey olarak durmuyor. Air Superiority geldi. Durduralım. <clears throat> Bam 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 bam. Yine endüstri. Yine endüstriyi güçlendireceğiz. Ya buna gerek var mı? Buna gerek var mı? Buna gerek yok. Buna gerek yok. Uçağa buff'a ihtiyaç var mı? Yok. Tamam. Buna gidilebilir. Hoppa, daha bir tane daha varmış. Bunu da hızlı bir şekilde traktör diyorum, kamyonet üretimini de alalım. Sonra Achtung Panzer gitmeye çalışacağız şu anda.
Ben şeyi unuttum. Şuradan Valencia'ya yürüsün bizim tanklar. Ya pek bir eğitim alamadılar aslında. Oha, o eğitim ne? Güzel eğitim almışlar harbiden ya. Ne alamamışlar. Division Recovery Rate alabiliriz. Evet. Ne yapacağız? Ha. Ha. Burada kardeşim biz Japoncuyuz. Japonları destekleyeceğiz. Bir de artık bir denizaltı üretimine biz bir yavaştan başlayalım. 1930 denizaltısı mı? Lan 36 yok mu elinizde? Hayda. Neyse, pek önemli değil. Nasıl olsa patlayacak hepsi. Tabi Anschluss yapamadık harbiden ya. Anschluss gidebiliyor mu şimdi? Gidebiliyorum. Focus'tan sonra hemen Anschluss gideceğim. Hatta 6 gün gitmiş. 6 günden bir şey olmaz. Anschluss gidiyorum. Abi ben biraz önce şöyle Heavy Submarine varmış. Tamam. Tamam, Heavy Submarine varmış da. Ben bunu neden üretemedim? Mesela bak, buna tıklıyorum. Bu kadar yer açılmıyor. Neyse ya. Bunu üretelim bunu. Ondan da üretsek mi? Ondan da üretelim, bundan da üretelim. İkisi. Ben uçak doktrinine gitmiyorum. Bu daha güzel. Aa, kötü oldu. Neyse ama Avusturya bizde. Avusturya bizde. Aa, seçemedim ordusunu. 7 günlük fokusumuz daha varmış. Bunu da alalım. Bak, 7 günlük fokus yani. De bunlar neden bu kadar ihtiyaç arttı bunlara? Evet. Mehmet falan. Memeli de aldık. Memeli de aldık. Madrid'in yanı başına hemen bir taarruz başlattık ve bu taarruz devam ediyor. Bu taarruzu kazanırsak Madrid kapıları ordumuza açılacak. Madrid'de taarruz başlatıyoruz. Hadi bakalım. Planning de verelim.
Uçaklar bizimle mi? Uçaklar bizimle. Madrid'e taarruzlarımız hala devam ediyor ancak hiç sonuç alamıyoruz. Achtung Panzer geldi. Güzel. Aa, ama poti power'ımız yetmiyor. Yeter yeter. Oy, İspanya Savaşı bitti. Republicans defeated. Aga be. Çok üzüldüm biliyor musunuz? Şöyle bir yayılma izle. Evet arkadaşlar, 1937 yılını tamamladık. Artık 1937 yılı bitti. Şimdi ileriki videolarda 1938-1939 diye gideceğiz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşürüz.